Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Şimdi sizlere Oğuzhan'ın Hexxit bölüm se e, serisinin ikinci bölümünde söylediğim gibi Facebook'la oynadığım bir oyunu tanıtacağım. İsteyen oynar. E, oyunun adı, oyunun adını birazdan göstereyim. Şimdi gösteremeyeceğim. E, oyun böyle, buradan silahlarını falan geliştiriyorsun.
All right.
Bunlar canla ilgili. Bu bomba.
Okay.
Bu görev veriyor gibi bir şey. Bunu tam anlayamadım.
Oh, <laughs> hello.
Ee, buradan dünyayı seçiyorsun. Görevlerin olduğu yerlerde bir saniye. Şöyle yeşil oluyor. Görev böyle yeşil oluyor. Tıklıyorsun. Zor mu zor mu seçiyorsun. Ben şimdi kolay oynayacağım. Çabuk bitsin diye. Size bir el göstereyim. Çabuk denedim. Oyun güzel, hoşuma gitti. Ha, oyun adı bak şu. Dead Trigger iki. Trigger, Dead Trigger iki. İngilizcem çok kolaydı.
Love big guns.
Ha, bu dürbünlü çıktı şansa. Dürbünlü mod çıktı. O kasıyor biraz. O ta. Ta. Ölmemiş. Ha, bizdenmiş o. Nerede adam koyuyor. Uf, çok güzel attı. Çok kasıyor nedense ya. Dürbün kasıyor. Dürbün çok zor yani. Şeyi patlatacağım.
What do we have here?
Şöyle işte böyle oyun. Silah sıkıyorsun seni. Bu dürbün değil normalde. Bunlar geziyor falan da.
Keep me covered.
Arkanda arkanda.
Keep me covered. I've got you. Ooh, that was gross.
I need help.
Herhalde bundaki şey. O arabayla kaçacağız herhalde. Anlamadım. Tamam. Bu kadar arkadaşlar bu bölüm. Bu kadar. Tamam, bu bölüm bu kadar. Bir el daha oynayayım arkadaşlar. Çünkü bunda bir şey olmadı. Normalde yollarda falan geziyorsunuz. Ben onu oynayayım. Şansa böyle denk geldi. Hep de videoda denk geliyor. Ne alametse. Hızlı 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 hızlı, biraz hızlı. Lütfen hızlı ne olur. Evet. Hemen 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 hemen. Bu arada sesim düzelmiş galiba. Bundan önce bir deneme videosu ekledim. Güzelmiş herhalde.
Bakalım hadi şuraya hemen. Evet, play, hadi çabuk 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 başla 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 başla. Başla başla. Oynadı bu Facebook'a yazın çıkar. Benim hoşuma gitti. İsteyen oynasın işte. Tek bölüm. Bundan sonra Leaf Gaming'den biraz özenti gibi ama Leaf Gaming, Leaf Gaming işte ben öyle diyorum. Ondan özenti gibi, gibi, gibi olacak ama bundan sonra bazı oyunların tek bölümlük seri, bir şey olacak, yani tanıtım amaçlı gibi bir şey. Bu da onlardan biri. Bu oyun küçük ama biraz benim hoşuma gitti. Hadi başlayalım. Ne olur ne olur ne olur. Heh. Böyle ilerliyorsun, ok seni götürüyor.
Bring it on.
Taba basarak silahını değiştiriyorsun.
I'll take that.
Şunları gelip şunları gelip kapatabiliyorsun buraya. Ama burası gelmiyor şöyle. Hadi evet hadi evet hadi evet. Kasıyor biraz oynamıyorum. Videoda olduğum zaman kasıyor bilgisayarım. Şey videosunda da söylemişim, bilgisayarım RAM'i iki gigabayt. <laughs> Yakıştırmadım iki gigabayt.
Might come in handy.
Ve video çekiyorum. Ama okullar kapanınca yeni bir bilgisayar alacağım. Büyük ihtimal sekiz gigabayt alacağım ama onu yükselteceğim. Kendisi ateş ediyor bu arada.
What do we have here?
Yalan istiyorsunuz kendisi ama A W P'de dürbünde sen siz ateş ediyorsunuz. Sağ tıklayarak yapıyorsunuz. Tamam işte. Adam aldı. Oh, şimdi gene de gol adam geliyor.
All done.
Bu iyi oldu bak, oradaki şey oldu. Bu, bu bölüm biraz uzun galiba. Böyle goril adam yani büyük bot moblar geliyor. Evet arkadaşlar, e, bu bölümümüz de bu kadardı. Bu kadar oynayayım çünkü bu daha uzun sürüyor. O partın dördünü de bulmam gerekiyor bu oyunda. Şöyle bir bomba atalım. bire bastığınızda bomba atıyor. Ee, ay pardon, üçe bastığınızda bomba atıyor. ikiye bastığınızda bomba tavuğu atıyor. bire bastığınızda da canınızı arttırıyor. Evet arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bunu unuttum.